Hepinize merhaba arkadaşlar. Mıçı TV ile röportaja hoş geldiniz. Bugünkü röportaj sorumuz hayatta olmasını istediğiniz bir kişi. Hadi hep beraber videoya geçelim. Hayatta olmasını istediğin bir kişi var mı?
Var herhalde. Herkesin ihtiyacı var. Her bir şey var yani.
Var abi, doğru.
Başka?
Yok ki kim mesela? Hani annen mi baban mı veya ünlü birisi mi?
Annem de olur ya.
Hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Evet.
Kimdir?
مادر بزرگم.
Anneannesi.
Kim?
Anneannesi.
Sen nerelisin bu arada?
İran.
İran. Hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Hayatta olmasını istediğimiz mi? Ne demek?
Yani ünlü birisi olabilir, ailenizden birisi olabilir.
Ben varım.
Ama şu an hayatta olmasını istediğiniz.
Evet, ben varım işte.
Mesela vefat etmiş de tekrar yanıma geri gelse.
Yok.
Yok mu? Sizin var mı?
<laughs> Zamanı.
Ünlü birisi olabilir mesela.
Ne işim olur ya? Ünlü benim sayemde ünlü. O benim hayatta olmamı istesin. O benim hayatta olmamı istesin.
Çok iyi düşünüyorsun. Şu anda hayatta olmasını istediğim bir kişi.
Şu anda öyle yok.
Mesela ünlü birisi olabilir.
Ünlü birisi mi?
Şarkıcı, sanatçı.
Michael Jackson. Aynen.
Senin var mı kanka?
Ne var?
Şu anda hayatta olmasını istediğim bir kişi.
Che Guevara isterdim herhalde ya.
Che Guevara?
Evet.
Cevaplar çok güzel. Şu anda hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Yok.
Nasıl ya? Mesela Kemal Atatürk maskesi takmışsınız.
Ha gel öyle mi? Ben yakın olarak.
Hani yok. Ya ailenizden de olabilir, ünlü birisi de olabilir.
Tabii ki Atatürk canım o zaman.
Başka birisi var mı? Onu ben söyledim zaten.
Başka birisi düşüneyim. Vallahi hiç gelmedi aklıma ya.
Peki tamam. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın. Abim şu anda hayatta olmasını istediğin bir kişi var mı?
Atatürk.
Senin var mı?
Atatürk.
Aslanlarım benim. Çak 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 çak. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin, düşmeyin. Şu anda hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Şu anda.
Hani ailenizden olabilir, ünlü birisi olabilir.
Yani var.
Kim? Ya öğrenebilir miyiz?
Kuzeni.
Kuzeniniz.
Evet.
Şu anda hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Yok.
Mesela ünlü birisi olabilir, vefat etmiş birisi olabilir.
Yok ya, ben mümkün olduğunca insanlar uzak dursun istiyorum ya.
Tamam peki. İyi akşamlar. Şu anda hayatta olmasını istediğiniz birisi var mı?
Yok.
Yok mu? Ünlü birisi olur böyle.
Cellat.
Cellat mı? Cellat zaten hayatta ama.
Cellat yine de.
Tamam, teşekkür ederim. İyi akşamlar. Şu anda hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Şu anda hayatta olması istediğim bir kişi.
Ya ünlü birisi olabilir, ailenizden birisi olabilir.
Tabii ki çok şükür benim bir ablam vardı.
Evet.
Ben doğmadan Yo, daha doğrusu o vefat etti. Ondan 3-4 ay sonra ben dünyaya geldim. Onun burada yanımda olmasını, yanımızda olmasını çok isterim. Yeri ve mekanı cennet olsun inşallah canım.
Amin inşallah abi.
Seni çok seviyorum.
Eyvallah abi. Şu anda hayatta olmasını istediğim bir kişi var mı? Mıçı TV YouTube kanalı.
YouTube kanalı mı?
Evet.
Hayatta olmasını istediğim bir kişi.
Evet.
Çok şükür akrabalarımdan, sevdiğimden kimse ölmedi.
Mesela ünlü birisi de olabilir.
Barış Akarsu.
Barış Akarsu. Daha bugün postunu gördüm biliyor musunuz?
Gerçekten mi?
Ciddiyim. Hatta 2 hafta daha buradayız diyor. İzlediniz mi o videoyu?
Ya ben bugün yeni geldim de daha seyahatteydim.
Barış Akarsu'nun şeyi cidden şarkıları da kendisi de çok iyi bir adamdı.
Çok güzel. Çok genç yaşta trafik kazasında vefat etti.
Evet, evet maalesef. Başka bir söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok abi, çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Sorumuz şöyle. Şu anda hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Evet var.
Kim?
Ailem, annem, babam, ablam.
Vefat mı ettiler?
Hayır.
Ha, ayrı mı yaşıyorsun?
Hayır.
Ne o zaman?
Efendim?
O zaman niye öyle dedin? Vefat etmemişler, ayrı yaşamıyorsun.
Çünkü onlar beni mutlu ediyor, ben de onları mutlu ediyorum.
Ha, ama bizim sorumuz şöyle. Hani vefat etmiş de şu an yanında olmasını istiyor musun? O öyle bir kişi. Mesela ünlü olarak Mustafa Kemal Atatürk. Hani öyle.
Aslında yok.
Yok mu? Sizin var mı?
Onlar Almancı.
Ha, tamam.
Yine sağ olun.
Şu anda hayatta olmasını istediğin bir kişi var mı?
Ahmet Kaya var kanka.
Ahmet Kaya. İdolüm. Eyvallah. Şu anda hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Şu anda hayatta. Ölmüş mü ya?
Ünlü birisi olabilir vefat eden veya ailenizden birisi.
Şu anda babam olmasını isterdim.
Tuttum ya. Burayı kesersin kanka. Şu anda hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Dedem.
Deden. Sizin var mı kanka?
Benim kimse yok ama büyük ihtimalle Atatürk'ün olmasını isterdim.
Atatürk. Eyvallah kanka.
Allah'a emanet, kolay gelsin.
Şu anda hayatta olmasını istediğin bir kişi var mı?
Var.
Kim?
Rahmetli dayım.
Dayınız. Sizin var mıdır beyefendi?
Arkadaşız.
Efendim?
Arkadaşız
Dayım. Yok başka birisi.
İyi akşamlar, Allah'a emanet. Şu anda hayatta olmasını istediğin bir kişi var mı?
Mustafa Kemal Atatürk güzel olabilirdi.
Senin var mı kanka?
Benim hayattan bir umudum yok aga.
Yok mu? Aga be. Sizin?
Vallahi benim de Mustafa Kemal Atatürk olurdu. Bu hayatta baş bu.
İyi bakın.
Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar. Allah'a emanet. Şu anda hayatta olmasını istediğiniz bir kişi var mı?
Hayatta olmasını istedim. Atatürk olurdu ya muhtemelen.
Ben de aynı cevabı verecektim. Aynen.
Peki iyi akşamlar, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bir röportaj videomuzun daha sonuna geldik. Çok acılı, çok güzel, çok neşeli cevaplar aldık. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.